Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni PK XD'ye yeni gelen sıfır yer çekimi güncellemesine bakacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar öbür videomda sıfır yer çekimi güncellemesinde neler geleceğini ve ne olacağını anlatmıştım. Onu da izlemek isteyenler için kanalıma girip en sonuncu videomu izleyebilirler arkadaşlar. Şimdi de sıfır yer çekimi güncellemesine bakacağız. Yani geldi. O zaman hazırsak başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyna diyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar girişi gerçekten çok güzel. Kardeşim ilk baştan girdi. Dedi ki abla bu çok güzel dedim. Ben de gerçekten ondan birazcık bakmış olabilirim. Çok eğlenceli ve çok güzel gözüküyor. O zaman bekleyelim açılmasını. Şimdi arkadaşlar girdik. Beni böyle bir şey karşıladı. Şöyle en sonuncu videomdan da böyle kalmış. Şimdi takım seçmemiz gerekiyor. Evet, bir takım seç geldi. Şimdi arkadaşlar takımımı seçeceğim. Kardeşim Last takımını seçmiş. Ben de arkadaşlar Doğa takımını seçmek istiyorum. Ama hiç isterseniz diğer takımların da şeylerini okuyalım. Volt, gerçek şimşek enerjisi, keyifliyim ve enerji doluyum. Flame'in kuvveti, sıcak ve hiddetliyim. Lef, her bir lefin içindeki güç, haklı ve güçlüyüm tıpkı doğa gibi. Arkadaşlar ben zaten yeşili gerçekten seviyorum. Maviyi de seviyorum ama lef beni daha çok böyle istek şeyini uyandırdı. O nedenle left'i seçtim. Onayla dedik. Şimdi arkadaşlar bakacağız. Gerçekten güzel şeyler gözüküyor. Bu arada arkadaşlar karakterim nasıl? Wow arkadaşlar arkası kocaman değişik bir şey. Çok değişik ve çok güzel yeni ev getirmişler arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Vallahi evde değişik bir görünümü var. Ona da birazdan arkadaşlar bakarız. Şimdi ay geçemiyorum. Şimdi arkadaşlar burada şu an mavilerin takımı galiba bu. Vallahi hiç bilmiyorum. Burada da bir oyunla giriyoruz galiba. Ona da bir bakarız. Şimdi arkadaşlar şurada sıfır yer çekimi diye bir şey var. Hemen tıklayalım oraya. Şimdi buraya bu şeyleri zaten geliyor. Çoğu zaman geliyor. Burada ödüllerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz kıyafetler ve şu yeni gelen, yani bu güncellemeye özel yeni gelen para birimi gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yani çok güzel şey olmuş. Şimdi hemen kıyafetimizin üst kısmını alalım. Şöyle gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve çıkalım. Şöyle bir şey var. Bu ne? Arkadaşlar bu şeymiş normal.
Sonra mağazaya girelim arkadaşlar. Zaten önemli olan mağaza bizim için. Şimdi mağazamız gerçekten çok güzel gözüküyor şimdiden. Burada hemen kutumuza bakalım. Kutumuzda arkadaşlar az önce, yani geçen gün, bir önceki videomda arkadaşlar söylemiştim zaten, içlerinden bu şeye özel para birimi çıkıyor. En fazla 2000, en azlar arkadaşlar 50. Demiştim 250-75 falan var aralarında ve ek olarak arkadaşlar bilet de çıkıyor. Şu Brawl Pass deniyor <laughs> şeylerde. İşte o da çıkıyor ve eşyaları. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. 3 saat 55 dakika sonra alacağım. Arkadaşlar burada parayla da satılıyor. Mesela 169 TL'lik 13 gün süren bir şey var. Bir şu bileti veriyor. 3 tane size söylemiştim arkadaşlar. Pet potlar gelecek yine. Onu veriyor. Bunu bu ilerletme. Bir de 1200 liralık o yeni gelen para birimini veriyor. Arkadaşlar biz daha sıfırız. O şeyleri de oynayacağız. Burada para şeyi gelmiş. Bakalım. Madalya galiba ismi arkadaşlar. Çünkü 600 madalya diyor. Bence 40 şey verilmez ya. Ben istemiyorum şu anlık. Almayacağım. Çünkü arkadaşlar ben elmasın farklı şeyleri biriktireceğim. Şimdi demiştim arkadaşlar kıyafetler gelecek ama orada fotoğraflarını bulamamıştım. O nedenle bunu koydum. Şimdi benim tuttuğum takım Lef, biliyorsunuz ki. Lef için şöyle bir kostüm var. Kız için etek. Şöyle sadece kız için ayrıca etek koymuşlar. Bence arkadaşlar çok güzel olmuş Lef'in. Mesela şöyle bir kendi karakterimle güzel. Bence arkadaşlar. Kırmızı içine koymuşlar. Bunun da adı neydi? Slime'dı. Kız için yine burada ekstradan bir etek koymuşlar. Bunun da arkadaşlar bence kombini güzel olmuş. Ama böyle bu daha böyle bir gösterişli gibi duruyor. Ama yeşil rengini gerçekten çok beğendim. Şimdi maviye geçelim. Arkadaşlar mavinin de şöyle bir görüntüsü var. Yine kız için ekstradan bir etek. Bunun da benim karakterimin bir görünüşü. Bence güzel. Ama benim en çok beğendiğim renk tabii ki de mavi de güzel de ama ben yine de yeşil daha çok beğendim. Ya yeşil ya da kırmızı. Arkadaşlar bunları tek olarak almak isterseniz 3500 yeni gelen para birimi. Burada da zaten paralı almak isterseniz de yanına 71 lira, hepsine 71 lira vererek yanlarında 2000 para birimi de alabiliyorsunuz arkadaşlar, yeni gelen para birimi. Şimdi yeni gelen pet podlara bakalım arkadaşlar. Yeni gelen pet podlarımız sıfır yer çekimi pet podları giremedik.
Şimdi arkadaşlar artık açılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle pet potları hemen şöyle bir tanesini bakalım. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Arkadaşlar bunları sonra şeylerde de aşağıda da göstereceğim. Normal parayla da alabiliyoruz. Şöyle 3, 4 tane efsanevi, 4 tane nadir, 3 tane normal var arkadaşlar. Zaten burada bazı şeyleri ben görüyordum yani bazı petleri normal insanlarda da görüyordum. İşte arkadaşlar söylediklerim bunlardı. Zaten öbür videomda da arkadaşlar söylemiştim. Benim söylediklerim o işte yeşil, kırmızı ve mavi olan Left baykuşu, Flame Doğan'ı, bir de Wolf kılıç dişiymiş. Şimdi arkadaşlar ben burada Sadlos yer çekimi botu istiyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu arkadaşlar diğerleri de çok güzel duruyor ama ben bunu daha çok istiyorum nedense ki. Efsane arkadaşlar ayrıca bu. Yani paralarımızı biriktirelim. Yani şu yeni gelen parayı biriktirerek alırız. Arkadaşlar yani bu şekilde bence fiyatı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Fiyatı yani uygun hiç değilse. Yani çok pahalı değil ama ben almayacağım arkadaşlar. Çünkü gerek duymuyorum. Sonra arkadaşlar bakalım yine şeyler gelmiş mi? Aa, bunun bitmesine 6 gün kalmış. Hemen ben alayım arkadaşlar. Böyle video bitince alırım. Şimdi arkadaşlar paketlerde Left paketi, Flame paketi ve Wolf paketi gelmiş. Ve kaktüs ev yani zaten vardı da neyse. Şimdi burada ücretsiz yazıyor. Hemen Wolf paketine bakalım. Ücretsiz kostüm veriyor bize. Burada arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Mesela ikili şöyle özelliğini almak isterseniz. Bu sadece erkeği değil. Bu hem kızı da var hem erkeği de var içinde. Mesela şöyle şey yaptığınızda şöyle bir görüntü gerçekten çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bedava alalım direktmen. Bedava veriyor. Aldı hemen. Bedavamızı. Zaten benim tuttuğum arkadaşlar takım yeşil biliyorsunuz ki yani. Nedenle bu hoşuma gitti. Şöyle değişik bir şey var. Bunda da arkadaşlar yüzümüzü boyuyoruz. Valla ben bunu almayacağım. Çünkü saçma geldi. Zaten bedava bir şey aldım. Paralarımı harcamak istemiyorum arkadaşlar. Öbür şeylerde de harcamak istiyorum. Şimdi Flame paketi var arkadaşlar. Flame paketinde de gene aynı şekilde eşyalar var. Hemen arkadaşlar ayrıca bunda değişik olarak şöyle bir el şey gelmiş. Taraftarı. İçinde böyle bir şey var ama bizim paketlerimizde yoktu yani yeşilde. Valla bu da güzel arkadaşlar. Hemen Flame takımı destekçilerinden de şöyle pembemizi alalım. Bu kırmızı mı pembe mi ben anlamadım. Arkadaşlar bunları yani bu şekilde çok uzatmak istemiyorum.
Şimdi maviye geçelim arkadaşlar. Yani Wolf paketi. Wolf paketi de arkadaşlar bunu da bu şekilde var. Bunu da 1000 şu paraya satılıyor bu komple. Vallahi arkadaşlar bence güzel. Yani ben beğendim arkadaşlar. Eşyaları da güzel olmuş. Yaratıcı olmuş. Yani ben beğendim açıkçası. Ama yine de kullanır mısınız bu kıyafetleri? Gene de kullanırım yani çoğu zaman. Ama her zaman kullanacağım kıyafetler değil arkadaşlar. Hep beni buraya atıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada yeni şeyler gelmiş mi diye inerken bari bakalım. Evet, evlerden gelmiş galiba. 35.000 liraya satılıyor. Evet arkadaşlar, bu 35.000 liraya satılıyor. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Dış süslemeymiş bu ama. O nedenle galiba. Ama ev yerine koymuşlar. İşte arkadaşlar bu şekilde eşyaları var, malzemeleri. Yani güzel bence. Yani işte böyle dekorasyon güzel olmuş. Sonra arkadaşlar şuraya da altta kaka ev gelmiş arkadaşlar. Kokulu ev. Kokulu. Başka neler gelmiş? Sıfır yer çekimi zırhı. Yani iki tane zırh gelmiş. Arkadaşlar benim gösterdiğim bu değildi videomda ama bunun geldiğini bilmiyordum ben açıkçası. Ama bu zırh da güzel arkadaşlar. Mesela ben bunun da geleceğini bilmiyordum ama bu da güzel. Ama alınmaya değmez. Bazı kişiler böyle bu tarz zırhları almayı çok seviyor. Ama ben zırh çok gerekli duymuyorum. Şimdi arkadaşlar sadık dostlara geldik. İki ayaklı Doberman gelmiş. İki ayaklı tek boynuz sadık dostu efsanevi. İki ayaklı kapibara gelmiş. Ben bunu arkadaşlar almak gerçekten çok istiyorum. Video kapanınca alırım. İki ayaklı kaktüs gelmiş. Pegagus sadık dost gelmiş. Anka sadık dostu da gelmiş. Ama arkadaşlar bak iki rengi de gelmiş. Galiba o yeşil olan da kaktüs için galiba. Ama bizim takıma da özel bir şey getirmelerini isterdim açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar başka bir şey gelmiş galiba. Evet, bisikletlerden o şeylerden de. Neon yelken kanat gelmiş 125 elmastan. Neon pembe bisiklet gelmiş. Var mı bilmem. Yani Lef arabası gelmiş şimdi. Bu şeyler için Lef arabası yani yeşiller için. Volks bir de Flame arabaları var. Bence arkadaşlar güzel. Tabii ki de burada böyle kırmızılı ve mavi daha yakıcı duruyor. Ama yine de bence güzel. Şık süper otomobil gelmiş arkadaşlar. Bu da böyle renkleri de çok güzel. Bence güzel olmuş. Bir de arkadaşlar kutu gelmiş. Bu kutu zaten yoktu ya.
Alayım mı acaba bir tane? Yok ya. Bir tane alalım arkadaşlar. Şu sadık dostu şeyini çok merak ediyorum. Açalım. Hadi ne geldi? Of ya. O kadar bari ona elmas verdi. Güzel bir şey verseydin ya. Arkadaşlar bu şekilde. Siz yenilmez kutusu ne ya? Heh. Arkadaşlar yani mağaza bu şekildeydi. Sonra şöyle bir oyun gelmiş. Arkadaşlar oyunumu diğer videomda göstereceğim. Yani ikinci belki çok uzun olursa diğer ikinci tanıtım videosu da çekeceğim. Evet yani arkadaşlar ikinci partını da çekerim çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. O zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hem ayrıca arkadaşlar bunun part 2'sini çekeceğim. Part 2'sinde de yani diğer göstermediğim şeyleri göstereceğim. O zaman videomuz bu kadardı. Part 2'sini izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.